Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler, sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet, bakın bugün şöyle yılbaşılarla birlikteyiz. Epeyden belli yılbaşılarımı görmüyorsunuz ve sizlere şöyle yılbaşılarımı göstermek istedim arkadaşlar ve artık yavaş yavaş çiçek videolarımıza başlıyoruz. Evet, şimdi yılbaşı çiçeklerimiz bakın harika büyüyorlar. Evet, bakın böyle çok da güzel büyüdüler. Bunlar içerideydi arkadaşlar, dışarıda değildi. Yaz güneşinden biraz daha korumak için sadece böyle batarken ikindi güneşi alan yere koymuştum. Ve bunlar içerideydi. Artık yavaş yavaş bunları da dışarı alacağım. Çünkü artık bunların da böyle güneşe gerçekten çok ihtiyaçları var. Evet, bakın atlasım da gayet güzel büyüdü. Böyle bu şekilde bakın. Muhteşem oldu. Böyle. Evet. Bayağı da kurumuş gibi. Şimdi bunları da çok sulamıyoruz arkadaşlar. Bunlar gerçekten suyu tutan türler oldukları için bunlara çok su vermiyoruz. Evet, yılbaşılarımız çok su verirsek kaybederiz. Atlasımız da aynı şekilde. Çok su verdiğimiz zaman kökleri ölür. Yani çok suyun içinde durduğu için çürüme yapar. Ve kökler maalesef ölür ve kökler öldüğü zaman da bu sefer yapraklar dökülmeye başlar. Ve o şekilde çiçeğimizi yavaş yavaş kaybederiz. Onun için e, şey toprağı iyice kurusun. Ondan sonra suyunu verelim lütfen. E, evet, buraya kadar izlediyseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abonelik ücretsizdir. Beğeni, yorum yaparsanız da çok memnun olurum. Evet, yorumlarda hepinizi görmeyi isterim arkadaşlar. Evet, en azından e, yazmayı ve eriniyorsanız da en azından bir emoji bırakın. Bir şeyler bırakın yani mesaj bölümüne ki yalnız olmadığımı hissedeyim. Evet arkadaşlar, katılmanızı çok isterim yorumlara. En azından dediğim gibi yalnız olmadığımı hissederim. Evet, bakın sizlerle bu güzellikleri paylaşıyorum ki sizlerin de gerçekten böyle güzel çiçekleriniz olsun. Evet, bakın gayet güzel büyüdüler yılbaşılar. Yani yaz dönemi ben pek bir şey yapmadım. Sadece bunlara işte iyice kuruduktan sonra azar su verdim sadece. Ee, sade sulamalarını yaptım. Öyle hiçbir şey yapmadım bu şekilde. Ee, kış yani en azından yazı atlatmalarını bekledim bu şekilde. Evet, böyle. Bakın gayet güzel de büyüdüler. Böyle her renginden var burada. Evet, bakın bu Paskalya arkadaşlar. Bu bakın sadece şu şekildeydi. Şöyle bir taneydi. Bakın böyle büyüdü. Ya evet, şu da şeyden, Paskalya'dan.
Evet, bu da paskalya bu şekilde. Ve şu atlas çiçeğim arkadaşlar. Bu da çok mutlu etti beni. Çok güzel. İnşallah o pembedendir. İstediğim pembedendir. Ve bu şekilde bakın alttan kendisi sürmese de alttan yeni sürgün verdi böyle bu şekilde. Demek ki alttan kökü büyüyor ki buradan sürgün verdi ve bu şekilde buradan büyüyecek böyle. Evet, onunla da çok mutlu oldum. Bu atlasım da çok güzel. Ama bu da çiçek açmadı. İnşallah bir açar görürüz hep birlikte. Evet, atlas çiçeği de çok güzel açıyor gerçekten. Bu şekilde bakın gayet hoş ve güzel büyüdü. Dediğim gibi hiçbir ne vitamin verdim ne bir şey verdim. Sadece toprakları kurudu iyice. Ondan sonra biraz su verdim, o kadar. Evet, bu şekilde beklediler. Sadece ikindi güneş alan yerde duruyorlardı. Ve güneşte değillerdi. Çok güneşte değillerdi. Öyle az bir güneş alıyordu. Ve kapalı cam mekandaydılar. Evet, bu şekilde böyle. Evet, yeni sürgünlerimiz de var böyle tepelerden. Evet, büyümeye devam edenler böyle bu şekilde bakın. Taze yapraklar zaten belli oluyor. Pembe pembe. Üstlerden şu da kurumuş mu bir şey olmuş. Buna bir şeyler olmuş. Bunu alalım. Evet. Bunlara gerçekten ihtiyacı oldukça verelim suyunu ki sıkıntı yaşamasınlar. En azından çiçeklerimiz hayatta kalsın, büyümeye devam etsinler. Evet, çiçeklerimizin toprağı nasıl olacak? Ee, şimdi öncelikle e, bahçe toprağı kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı değil. Evet, şeyler böyle yılbaşılar çok aramıyor. Çok sıkı toprak olmayacak. Normal güzel sebzeniz yetişiyorsa o bahçe toprağı çok mükemmel olacaktır. Bir de gübre katacaksınız ki yanmış ahır gübresi olması lazım. Ve gübreli toprağı gerçekten çok sever ve sulamasını da iyice kuruduktan yaparsa, kurudukça yaparsanız çok da mutlu olur. Evet, saksısını da boyuna göre seçmelisiniz. Çok büyük saksıya minik bir fide yaparsanız o kök o saksıyı doldurana kadar büyümez arkadaşlar. Onun için şey olur böyle, boyuna göre saksı seçmelisiniz. Büyüdükçe saksısını değiştirebilirsiniz. Evet, o şekilde. Yani çiçeklerde durum bu şekilde. Kök büyüyecek. Saksıyı dolduracak. Saksı dolduktan sonra yaprakları verecek. Yapraklar büyüdükten sonra da çiçek dönemine geçecekler. O şekilde devam eder. Onun için her çiçekte her saksıyı sevmiyor. Kimisi böyle dar saksıları, daha uzun böyle saksıları seviyor. Çünkü kökler aşağı doğru ilerliyor. Şimdi bazı çiçekler de var ki yayvan saksıları sever. Onların kökleri de yana doğru uzamayı sever. Onun için çiçeğinizi tanıyarak bir şey yapın, böyle alın ve büyütün derim. Evet, çiçeğinizi tanımadan alırsanız yani sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ondan dolayı ön bir araştırma yapabilirsiniz internetten en azından. Evet, bu şekilde. Evet.
Bakın bunlar yandan yandan çoğalıyor habire. Bunlar daha böyle yayvan saksıları seviyor ki e, yani bunlar böyle bu şekilde arkadaşlar. Çok dikine gitmiyor en azından böyle. Gerçi dallanıyor ama dediğim gibi yanlara da çoğalıyor böyle. Evet bakın. Aslında daha çoklardı. Bunların kenarlarından fideleri bahçeye götürdüm. Bahçede de maalesef öldüler galiba rüzgardan. Çünkü rüzgarda çok e, rüzgarı sevmediler. Evet böyle evdekiler en azından sağlıklı duruyor. İşte şunları da sulamayı unutmuşum bir zaman. Susuz kalmış. Bakın yeni sulama yapmıştım birkaç gün önce. Yeni yeni yapraklar tekrar dolgunlaşmaya başlamış. Bakın şunların yaprakları ne kadar güzel dolgun dolgun. Bunlarınki soluk soluk olmuş. Çünkü gerçekten çok su kaybına uğramışlar bunlar. Evet, tekrar suladıkça yeniden dolgunlaşacak ve sağlıklı görünüme kavuşacaklardır. Evet bakın buralardan da kök salıyor tekrar boğum yerlerinden. Şimdi bunları da arama, arada sulama yaparken e, yıkayabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hem şöyle aralarda görmediğiniz herhangi bir böceklenme falan varsa ya da toz toprak varsa temizlenmiş olur. Hem beslenmiş olur buraları da, boğum yerleri de. Çiçeğiniz temizlenmiş olur, tozlardan arınmış olur ve suyla güzelce temizlerseniz daha sağlıklı güzel çiçeklere kavuşursunuz. Evet, çiçeklerimiz bu şekilde böyle, bakın muhteşemler. Evet, takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olun, bildirim zilini açın ve gelecek yeni güzel videolardan haberiniz olsun ve sizlerin de sağlıklı, mutlu, güzel çiçekleri olsun arkadaşlar. Sizler mutlu olun, çiçekleriniz mutlu olsun, bizler mutlu olalım. En azından herkes mutlu olsun. Evet, abonelik ücretsizdir arkadaşlar. Beğeni de yorum yaparsanız da çok memnun olurum. Evet, desteğiniz gerçekten bizim için çok önemli. Buradan herkese sevgi ve selamlar gönderiyorum. Bol çiçekli günleriniz olsun. Böyle bol bol güzellikler açsın. Evet bakın bu kırmızı. Bu, bu da çok böyle güzel kırmızılardan. Bunun çiçeği farklı, bunun çiçeği farklı arkadaşlar. Evet bu sarı galiba. Biri sarı, biri pembe, biri beyaz. Bu şekilde her türden var. Evet, Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Evet, bu şekilde güzel çiçekleriniz olsun sizlerin de. Mutlu olun, mutlu kalın arkadaşlar.